Merhaba arkadaşlar, Kimya Elbistan kanalına hoş geldiniz. 20 AYT Kimya deneme serimizin son videosundayız. 20. denemedeyiz arkadaşlar. Kah eğlendik, kah güldük. Bir deneme çözümlerinin daha sonuna doğru geldik. Birinci soruyla başlayalım. Hund kuralına göre aşağıdaki elektron dağılımlarından hangisi olamaz? Hund kuralı diyor ki bir orbital, yani ilk sırayla 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde birer tane öncelikle yerleştireceksiniz orbitalleri, elektronları. Sonra ikincileri yerleştireceksiniz diyor. Hund kuralı bu. Yani birisi yukarı konmuş, birisi aşağı konmuş, burada boş olmuş. Onu alakadar etmez. Demek istediği şey şöyle gösterelim. Elimizde 3 tane elektron var ya. Önce birer tane böyle koyacaksın diyor. Eğer dördüncü varsa diyor, dördüncü istediğin zaman koyabilirsin diyor. Fark etmez diyor. Baktığınız zaman Edirne'de ne yapmış? Bizim 5 şuralar hala boşken hemen biri garantici davranmış. Bir ikisini bir almış. He, bu Hund'a göre olamaz. O yüzden cevabımız Edirne'dir diyoruz arkadaşlar. Diyor ki yukarıdaki Z, T elementleriyle alakalı bilgiler vermiş. Buna göre periyodik tabloda konumları aşağıdakilerden hangisidir diyor. X'in çekirdek yükü, Z'nin atom hacmi en büyüktür. Bak şimdi 4 tane elementimiz olduğundan dolayı şöyle bu soruları iyi görmenin en güzel yanı şu şekilde tablo oluşturmak. Tamam. Çekirdek yükü, Z'nin de atom hacmi en büyük. Çekirdek yük demek proton sayısı. Yani en sağ ve en aşağıda olması lazım ki X'in çekirdek yükü en büyük olsun. Atom hacmi ise yine ne yapıyor? Aynı periyotta sola doğru ve aşağı doğru, aynı grupta da aşağı doğru artıyor. Demek ki Z de buradaymış. X ile Y'nin değerlik elektron sayıları aynı. Demek ki X ile Y aynı gruptaymış. Y ile T de aynı periyottadır. Şuraya da T'yi koyduğumuz zaman biz X ile T'yi şeyde göstermiş oluruz periyodik cetvelde. Hangi şıkkımız uyuyor? Pardon, C uymuyor. Hangisi uyuyor? T burada, Y, X, Bursa uyuyor. Cevabımız Bursa'dır diyoruz arkadaşlar. Bir diğer soru. İdeal gazlarla ilgili hangileri doğrudur? Esnek çarpışmalar yapar. İdeal gazlar esnek çarpışmalar yapıyordu arkadaşlar ve tanecikler arası itme ve çekme kuvvetleri yok kabul ediliyordu. Burada ne demiş? Güçlü demiş. He, bu da yanlış. Yüksek sıcaklık düşük basınçta ise idealliğe yaklaşır ki bu da doğrudur. Yargılanan hangileri doğru? O zaman 1 ve 2 diyoruz. Bir diğer soru çözeltiler, sıvı çözeltiler sorusu. 0,4 molar 100 ml AgNO3 ile AgNO3 sulu çözeltisindeki Ag iyonlarının tamamı Ag2S olarak çöktürebilmek için 0,1 molarlık en az kaç mililitre K2S sulu çözeltisi kullanılmalıdır? Bak şimdi şuradaki verilenler sizin tepkimenin nasıl olacağına dair ipucudur. Şimdi diyor ki Ag NO3 ile şu tepkimeye girecekmiş. K2S ne oluşturacakmış? Ag2S. Bak şimdi buradaki Ag gitti. Buradaki S gitti. Geriye ne kaldı? K ve NO3 kaldı. He, demek ki şurası da KNO3'müş. KNO3.
Bizim burada bir tane Ag, burada iki tane var. Denkleştiriyoruz. Burada da 2 olması lazım. Burada iki tane K var. Burada da 1 K var. Şuraya da 2 yaparsak denkleşmiş olur. Kaç mol AgNO3'ümüz var? Gümüş nitratımız var. Molarite eşittir mol bölü hacimden 0,4 mol molarite eşittir mol bölü hacim 0,1 litredir. İçler dışlar çarpımından 0,04 mol mü? 0,04 mol. Tam olarak çöktürmesi diyorsa 2'ye 1 ise 0,04'e kaç lazım? 0,02 mol mü lazım? He, tamam. Bak şimdi. Sana bunun hacmini soruyor. 0,1 molarmış. 0,1 molar eşittir. Molümüzün kaç olması lazımmış? 0,02 mol olması lazımmış. Hacme de V dersek içler dışlar çarpımından V eşittir buradan 0,2 mi çıkar? 0,2 litre. Bize neyi soruyor? Mililitreyi soruyor. Mililitre dediğinden dolayı 0,2 litre 200 mililitre eşittir diyoruz cevabımız Adana. Geçelim bir diğer soruya. Yukarıdaki verilen yargılardan hangileri doğrudur? Termodinamiğin birinci yasasına göre izole edilmiş bir sistemin iç enerjisi sabittir. Çünkü ısı giriş çıkış olmaz, iş olmaz. Doğru mu? Doğru. Termodinamiğin üçüncü yasasına göre mutlak sıfır noktasında kusursuz kristallerin mutlak entalpisi sıfırdır. Mutlak entropisi sıfırdır arkadaşlar. Entalpi değildir. Yanlış. Delta G değerleri pozitif olduğu tepkime istemlidir. Delta G'nin negatif oldukları istemli. Delta S'nin pozitif oldukları istemliydi arkadaşlar. Tamam mı? O yüzden bu da yanlış. Negatif olması lazım. Yalnız bir doğrudur diyoruz. Altıncı sorumuz. Suda az çözünen CuS katısı iki farklı sıcaklıktaki <clears throat> doygun çözeltilerin iyon değişimleri verilmiş. Sıcaklık artınca ne olmuş? İyon derişimi artmış. Yani sıcaklık artınca çözünürlük artmış. O zaman bu çözünmesi endotermiktir. Biz bunu yorumlayabiliriz. Endoluk bir çözüm. Yüksek sıcaklıkta ürünler kararlıdır. Şimdi CuS ne yapıyor? Cu artı S oluşuyor. Endo olduğuna göre ısı bu tarafta. Isı ne taraftaysa düşük sıcaklıkta o taraf kararlı, yüksek sıcaklıkta karşı tarafta. Yüksek sıcaklıkta o zaman karşı ürünler olması lazım. Doğru mu? Doğru. 75 santigrat derece KÇÇ 6,4 çarpı 10 üzeri eksi 17'dir demiş. 75 santigrat derecede derişim nedir? 8 çarpı 10 üzeri eksi 9. Burada da 8 çarpı 10 üzeri eksi 9. Çarptığınız zaman 64 çarpı 10 üzeri eksi 18 mi yapar? Bir virgül kaydır. 6,4 çarpı 10 üzeri eksi 17 yapar. Doğru. CuS suda egzotermik çözünür. Hayır, endo demiştik. Cevabımız 1 ve 2'dir diyoruz. 7. soru. Tepkimesi ait denge sabitlerini vermiş. Buna göre hangileri doğrudur diyor. Bak şimdi 30 santigrat derece 4 iken 50 santigrat derecede 32 olmuş. Sıcaklık artınca KC artmış. Yani sıcaklık artınca KC artıyorsa denge ne tarafa kayıyordur? Sağa kayıyordur. O zaman ısı nerededir? Bu taraftadır. Değil mi? Isı bu tarafta olsun ki sıcaklık artınca sağa kaysın. Tepkimede KP büyüktür KC. Şimdi KP dediğiniz şey KC eşittir KC çarpı RT üzeri N mi? Delta N. Delta N'e bakıyorsunuz. 1 eksi 3'ten eksi 2, eksi 2 yapar. He, ne oldu? KC hani eksi ikinci kuvveti KC daha büyük çıktı. Bu yanlış. 100 santigrat derecede denge sabiti KC 32'den küçüktür diyor. Şimdi endotermik bir tepkim olduğundan dolayı sıcaklık artınca KC'nin artması lazım. Şimdi 50'de 32 ise yüzde daha fazla olması lazım. O yüzden buna da yanlış deriz. Tepkime endotermiktir diyor. Evet, endotermik, ısıyı solda gösterdik. Doğru mu? Doğru. Cevabımız yalnız 3 Bursa'dır dedik. 8. soru. Yukarıdaki maddelerden kaç tanesi su ile tepkime verir? Su biliyorsunuz amfoterdir. Yani hem asit hem de bazlarla tepkime verir. Bu asidik oksit. Asidik oksit oksijende zengin ametallerin yaptığı bileşikler asidik oksitti. Metallerin yaptığı oksijenli bileşikler ise bazik oksitti baktığınızda. Bazik oksit, bazik oksit bunlar verdi. Oksijence zayıf, yani bir tane oksijen ve ametalle oluşan bağ ise biz nötr oksit diyorduk. CO gibi, NO gibi. Bunlar da bizim için nötr oksit. Bunlar tepkime vermiyordu. Kaç tanesi verdi o zaman? İlk 4 verdi. Cevabımız 4'tür dedik. Gelelim 9. soru. Yukarıdaki pil sistemlerinden hangisi istemsizdir? İstemli olabilmesi için ne olması lazım? Elektron verme eğilimin daha yüksek olması lazım. Aşağıya baktığınız zaman elektron alma eğilimlerini vermiş. Yani biz bunun tam tersine bakacağız. Elektron verme eğilimi en fazla hangisidir? SN'ninki 0,13'tür artı. Cu'nunki eksi 0,33'tür. Yani indirgenmelere vermiş. Biz yükseltgenmelere bakacağız. Burada eksi 0,80'dir. Yani SN büyük, Cu büyük, sonra AG mi? Baktığınız zaman Cu'dan AG demiş. Şimdi Cu AG'den büyük olduğu için elektronunu almak ister, doğru mu? İstemli mi? İstemlidir. Cu SN demiş. SN'den elektron almış. Hayır, SN daha fazla elektron vermek istiyor. O yüzden ne olması lazım? Bu istemsiz olur. Bu tepkime gerçekleşmez. Yani istemli olarak gerçekleşmez. Baktığın zaman SNAG demiş. SN tek şeyden de gümüşten de daha fazla. Bu da olmaz. 1, 2 ve 3 istemsizdir deriz. 10. soru. Aşağıda bazı maddeler verilmiştir. Bu maddelerle ilgili hangileri doğrudur? 4 heksen 2 10. 4 heksen dediğiniz zaman sayalım. Heksen 6 1 2 3 4 5 6 2 10 demiş. Bu keton demek ki 2'de şöyle şeyimiz var. 1 2 3 4. karbonda da ikili bağımız var. Sikloheksanon. Sikloheksanon dediği şey de şu mu olur arkadaşlar? Bak yine keton olması lazım. Şöyle O koydunuz. Bu da 2. Şuna da 1 diyelim. Tamam. 2 metil siklopentanon. Şuraya çizelim bunu da. Pentanon bu. 2 metil diyor. Demek ki şurada CH3 var. 2 de olabilmesi için şuraya da O koyduk. Yargılanan hangileri doğrudur? Üçü de birbirinin yapı izomeridir. Hepsinde birer tane oksijen var mı? Evet, birer tane oksijen var. Karbon sayıları 6'şer tane. Tamam, burada da sıkıntı yok. Hidrojen sayılarını sayacaksınız. Eğer hidrojen sayıları da aynıysa doğrudur diyeceğiz. Bakıyorsunuz burada 3 hidrojen var. 1 hidrojen var. Bir de burada 5 mi yaptı? 4, 5.
2 burada, 7 burada yok. 3 tane de burada 10 mu yaptı? Diğerlerine bakıyoruz. 2 burada, 1 burada, 3. 2 daha 5, 2 daha 7, 3 de burada yine 10. Büyük ihtimal bu da 10 tanedir. 2, 4, 6, 8, 10 tane burada. Evet, burada da 10 var. He, birbirinin izomerdir. Doğru. Uygun koşullarda üçü de alkole indirgenir. Ketonlar indirgendiği zaman alkol oluyordu. Olabilir, mümkün. Üçünde kapalı formülleri C6H10O az önce saydık. Doğru mu? Doğru. 1, 2, 3 doğrudur diyoruz. Cevabımız Edirne olacak. 11. soru. Aşağıdaki verilen maddelerden hangisi bazılarla tepkimeye girer? Arkadaşlar alkolleri nötr olarak alacaksınız. Ancak fenol dediğimiz şey zaten bir alkol de değil. Zayıf bir asittir. A şıkkında da fenol var. Fenol cevabımız A olacak o yüzden. 12. soru. Yukarıdaki verilen maddelerin hangileri en az iki farklı cins fonksiyonlu grup vardır demiş. Oksipropanoik asit C, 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 C'li, Cumhur, L'li, alacula, capcup esprimizi yine yapalım. Çok gıcık değil mi? Oksipropanoik asit demiş. Ha, bu oksi dediği zaman arkadaşlar şöyle OH aklınıza gelsin. O da gelebilir ama OH diyor. Oksi dediği zaman sadece O değil OH da olabilir. Bunu unutmayın. Etondioik asit. En az farklı cinsi soruyor. Ha, etondioik asit. Yani şuraya iki tane OH mı bağlanmış? Etandioik asit oldu. Propantriol C, C'li yine yazdık. OH OH OH. Baktığınız zaman burada hepsi de aynı. OH. Burada hepsi de CO. Ama burada bir OH var, bir de CO var. İki farklı var. Cevabımız yalnız bir Adana diyoruz. 13. soru. Yukarıdaki verilen maddelerle ilgili yargılanan hangileri doğrudur? Birinci bileşik sikloalkandır. Gördüğünüz gibi içinde çizgi yoksa sikloalkandır. Doğru. İkinci bileşik aromatik bileşiklerin en basit örneğidir. Evet. Buna ne diyorduk? Benzen diyorduk. Unutmayın. Benzen, Mercedes. İkinci bileşikteki toplam hidrojen sayısı birinci bileşikteki toplam hidrojen sayısından fazladır. Hayır, ikili bağ var burada. Saydığınız zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6 hidrojen var. Burada ise toplamda 12 tane hidrojen var. Yanlış. Doğruyu sormuş. 1 ve 2 diyoruz. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Bundan sonraki videolarda önümüzdeki dönem görüşmek üzere. Şimdilik bu kadar. Sezon finali veriyoruz artık. Kendinize iyi bakın. İnşallah güzel üniversitelere, güzel bölümlere yerleşirsiniz. Her şey keyfinizce olsun. Şunu unutmayın. Başarı tıp fakültesi kazanmak değildir. Başarı mühendislik kazanmak değildir. Başarı yapmak istediğin, olmak istediğin şeyi kazanmaktır. Yapmak istediğiniz, olmak istediğiniz şeyin ne olduğuna güzel karar verin. Doğru karar vermeye çalışın. Şimdilik bu kadar diyoruz. Önümüzdeki sezon görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.